Olan Recep amcamızın da ruhuna hediye eyledik, sen kabul eyle Allah'ım. Onlardan hasıl olan sevabı duamıza amin diyen şu cemaatimizin de cümle geçmişlerinin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, sen kabul eyle Allah'ım. Elhamdülillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah-u Teala'nın İrci'i ila Rabbik, Rabbine dön emri ilahisine tabi olan ve Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın baba cennetin orta kapısıdır iltifatına mazhar olmuş olan Recep Yılmaz Beyefendi'ye Allah-u Teala rahmetiyle, merhametiyle ve şefkatiyle muamele eylesin. Bilip bilmeden işlemiş olduğu hatalarını, kusurlarını ve günahlarını affı mağfiret eylesin. Geride bırakmış olduğu siz kederli ailesine, yakınlarına ve sevenlerine Allah-u Teala sabrı cemil, ecru cezil ve metanetler ihsan eylesin. Yüce Rabbimiz ayet-i celilesinde bizlere şöyle buyurmakta. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis, her canlı ölümü tadacaktır. Ve neblukum bi'ş-şerri vel hayri fitne. Sizleri şerle de, hayırla da imtihan ediyoruz. Yani kimi zaman sevinç ile, kimi zaman üzüntü ile, kimi zaman da canlarınızdan, mallarınızdan, kazançlarınızdan eksilterek sizleri imtihan ediyoruz.
Ve ileyna turcaun, ve elbette sizlerin dönüşü bize olacaktır buyurmakta. Ve gönüller sultanı Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam ise bir hadis-i şeriflerinde mealen bizlere şöyle buyurmakta. Sizlere iki nasihatçı bırakıyorum. Bu iki nasihatçıdan biri konuşur, diğeri susar. Konuşan nasihatçı Kur'an'dır. Susan nasihatçı ise ölümdür buyurmakta. Recep Beyefendi bizlere kainatın inkar edilemeyen en büyük hakikatini ve nihai sonumuzu vaaz-ı nasihat etmekte. Rabbim bu sessiz vaizin sessiz vaazına kulak verebilmeyi, buralarda birer ibret olmadan önce nazara ibretle bakıp ibret alabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Bir gün bu son ile bizler de karşı karşıya geleceğiz. O son ile karşılaşmadan önce kulları arasına dahil eylesin. Son yolculuğuna uğurlamakta olduğumuz Recep Beyefendi sizlerden birer hüsnü şehadet ve helallikleri talep etmekte. Kendisini yakinen tanıyanları ve bilenleri olarak hali hayatında kemali sıhhatindeyken iyi bir insan ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Maddi, manevi, insani, İslami, ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Canı gönülden helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Allahü Teala yapmış olduğunuz hüsnü şehadetlerinizi ve helalliklerinizi İzzet-i dergahında kabulleri en güzeliyle makbul eylesin. Beyefendinin naaşı Hastal mezarlığına defnedilecektir. Buyurun hep birlikte cenaze namazı için niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah Celle Celaluhu rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasaten Recep Yılmaz Beyefendinin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Amca sen gel benimle. Dümdüz devam etsen. Harun gelecek misin? Ben Harun'u aldım ha. Bilal. Bilal kardeşim. Bilal Harun'u aldım ben.
Tekrar başınız sağ olsun İbrahim Bey.
Abi çok sağ olun. Allah razı olsun.
E, kaç yaşındaydı babanız?
yetmiş üç yaşında.
yetmiş üç. Evet. Bir hastalık falan var mıydı?
Ee, kal kalbinde gelsene Bilal yanıma.
Kalbinde biraz sorun vardı abi.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Kalp yetmezliği vardı ama
Normal ölüm olarak normal öldü yani.
Evet.
normal ölüm olarak geçti ama.
Evet. Tekrar başınız sağ olsun.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Allah rahmet eylesin.